Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoya hoş geldiniz daha doğrusu. Bugün size yirmi bir Aralık en uzun geceden ev için neler aldım, nasıl bir alışveriş yaptım bunları göstereceğim. Aslında birçok beğendiğim ürün vardı ve bugünü bekliyormuşum gibi bir tesadüf oldu. Trendyol'dan aldım bu ürünleri. Hepsini sizinle birlikte e, <laughs> koli geldi. Sizinle birlikte ürünleri açıp size de fikir olmasını istedim. O yüzden böyle bir kutu açma videosu hazırladık size.
O kutuyu da buraya kadar sen taşıdın.
<laughs>
Benim adresimi vermişsin. Ben de merak ediyorum. Harbiden ne var içinde yani?
E ne yapacaktım? Kendi adresimi <laughs> vereceğim.
Hayır, kimin cesedi var ben onu merak ediyorum. Öyle bir kutuydu yani.
Kimin cesedi dedi yalnız ya. Bak sana ne güzel hediyeler <laughs> aldım. Paketi, koliyi güzel bir şekilde paketlemişler. Yani kırılmaması için şöyle baloncuklu içine koruyucu şeyler koymuşlar. Poşetler ama kolinin ağzı açık gelmiş ne hikmetse. Yani bir an böyle endişelendik. Acaba içinden birkaç parça eksik mi çıkacak veya tam ürünler mi geldi diye ama baktığımda listeyi kontrol ettim. Herhangi bir eksik bir parça yoktu. Şimdi açmaya başlayalım. Şimdi beni heyecanlandıran ürünlerden başlayalım. Ta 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 tam. Birincisi.
Kazak mı?
Hayır. En sevdiğim şey. Ben mağazaya gittiğim zaman bu ev alışverişinde tabak olsun, çanak olsun, ne bileyim battaniye olsun. Ev için e, genel bir alışveriş düşünün. Dışarıya çıktığımızda Kerim'le birlikte, Kerim bu tarz şeyleri pek sevmiyor. Ve aa o mu, o etmez ya şu kadar para. Beni hep vazgeçiriyor, caydırıyor. Bu defa da ben Trendyol'dan böyle bir alışveriş yapınca tabii ki de kendisinin haberi yoktu. <laughs> Koli ona gidince haberi oldu.
O kazağı bana almışsındır inşallah.
Bu çok güzel bir kazak. İkimizi de sıcacık tutacak.
Kazak değil mi o?
<laughs> Bu e, kızlar dizüstü battaniye.
Aa.
Bu benim en çok sevdiğim ve istediğim örme bir battaniyeydi. Trendyol'da indirimli halini buldum ve aldım. Hiç kaçırmam. Çift kişilik, aslında benim gördüğümün deseni daha farklıydı. Örgü desenliydi. Bu da üçgen böyle baklava dilimi gibi ama değil. Şöyle göstereyim size. Böyle çok tatlış. İsterseniz dizüstü battaniyesi olarak da kullanabilirsiniz. Böyle kış aylarında ondan sonra böyle sıcacık sıcacık işte film izlerken üzerinize örtmek için. Benim evimin renklerine uyum sağlayacak olan bir battaniyemiz. Şimdi böyle katlayalım. Bir de buna, bunun rengine uygun iki tane yastık almıştım. Ta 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 ta. En sevdiklerimden.
Kızlar peluş yastık mı diyorlar buna? Peluş mu derler buna?
Tam adamına soruyorsun ya.
<laughs> Latte renkli bir tane yastık. Tüylü tüylü. Bunun da bu battaniyeye güzel uyum sağlayacağını düşündüm ve renkleri birebir de tutturmuşum bu arada. Renk üzerine zaten ee, güzel deneyimlerim vardır. Böyle tüylü tüylü çok güzel post gibi yumuşacık böyle güzel bir yastık. Bundan iki tane aldım. Bunu da dekorasyon amaçlı kullanacağım ve çok minnoş bir şey. Bu arada bunun ben içinin boş geleceğini zannediyordum. İçini böyle bu şekilde doldurmuşlar. Yani güzel. Hani kendiniz de içine elyaf alıp doldurabilirsiniz. Hatta ben yastık almıştım içine. İçi dolu gelince galiba gerek duymayacağım. Farklı yastıklarda kullanabilirim. Çok tatlış değil mi? Değil mi sana <laughs> soruyorum.
Çok tatlış.
Çok tatlış. Sonracıma ha şunu göstereyim. Böyle bir kapı önü paspası aldım. Welcome on board. Gerçekten çok hoşuma gitti bu da alırken. Ee, güzel bir şekilde kullanacağız. Hadi bakalım. Bu da hayırlı uğurlu olsun evimize. Ta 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 tam. Ve bu benim hüsrana uğradığım bir kilim oldu. Ben bu kilimi daha büyük bekliyordum. Ama küçücük bir şey geldi. Ben şok. Yani bunu mutfak için almıştım. Desenleri çok hoşuma gitti. Siyah beyaz. Ama çok küçük. Bunu evde kullanamayacağım. Sanırım bunu geri iade edeceğim. O yüzden sana güle güle. Bunu direkt geri iade yapalım. Şimdi ta ta tam. Evet kızlar, e, elyaf yün aldım demiştim ya. O da bu. Elyaf yün derken elyaf yastık içi. Bu yastıkların ölçüsü kırk beşe kırk beş. Bu yastıkların ölçüsü de elliye yetmiş santimmiş. Neyse velhasıl böyle bir elyaf almıştım. Bunu da Trendyol'dan aldım. Şimdi çok sevdiğim bir ponçik. Bu da yine Mudo'dan. Yastık, bu arada yastıklarla battaniye de Mudo'dandı. Ee, kapı önü paspası da Mudo'dan. Bu da Mudo'nun bir ürünü. Çok güzel bir yastık. Ee, önü böyle işlemeli gibi. Menşei bunun Hindistan bir ürününde. Ee, gerçekten Hindistan dokusunu az çok hissedebiliyorsunuz. Şu kenarları sanki annelerimizin el işçiliği gibi, örme, dantel gibi böyle detayları var. Ben bunu bize gelen minnoş bebiş misafirlerimiz için aldım. Hani geldiklerinde bebeklere işte yastık istendiğinde bunu verirsiniz. Güzel güzel böyle uyurlar üzerinde diye çok da güzel ve memnun kaldığım bir ürün oldu. Ta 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 tam. Bakalım bu neymiş?
Evet kızlar, bu da yine Mudo'nun bir ürünü. Hepsini Trendyol'dan aldım bu arada. Bu da böyle bir ayak havlusu. Bunu da Mudo'dan aldım yine. Bu da gayet işime yarayacak ve kullanışlı bir ürün. Şimdi şuna bakalım. Bunu da yine Trendyol'dan yirmi bir Aralık gecesinde Waikiki'nin sitesinden aldım. Bir nevresim takımı. Bu da kışa özel. Kışı yansıtacak yani. Önce bunu göstermek istiyorum. Bu benim hayalimdi. Böyle bir yastık kılıfı. Şimdi şunun şekerliğine bakar mısınız? Kerim'in şekerliğine de ben bakıyorum burada. <laughs> Ya bakın şuna bakın.
Nasıl ya? Good morning.
Bu tarafına good morning yazıyor. Burada da good night yazıyor.
Uyurken bu tarafı, uyanınca diğer tarafı mı kullanacağım?
Evet. Bunu beyaz e, çarşaf takımım vardı. Ben onunla kullanacağım. Gayet şık ve güzel olacak. Beğendin mi bunu?
Çok beğendim. Gerçekten.
Gerçekten.
Yani hayalinin hayalinin bu olması gerçekten beni
<laughs> Güzel. Motive etti.
çok.
<laughs> Ne senden başka ne istiyorum ki sanki, baksana. İncik cincik yani. Ve en güzel nevresimim, bir de bunu açacağım.
Onu bence hiç açma boşuna ya.
Bir açayım göstereyim ya. Yastık kılıfını göstereyim olmadı. Zaten açacağım bunu. Çeyizime mi saklayacağım? Önceden de o açma kalsın çeyizine sakla diye. Artık öyle bir şey de yok.
Çocuğunun çeyizine sakla.
<laughs> O çocuğa gelene kadar. Double nevresim takımı.
Şş, birine ev hediyesi götürürüz ya, boşver.
He oldu. <laughs> Bir adet nevresim, bir adet çarşaf, iki adet de yastık kılıfı bulunuyor içerisinde. Bu da kış temalı şöyle. Ay Allah'ım, bu da çok tatlı.
Onda da mı yazı var? Happy Winter.
Çok güzel değil mi? Arkası da böyle.
Güzelmiş.
Bu da yine aynı. Bunu açmayalım.
Açma o zaman.
Bu da çok güzel bir nevresim takımımız. Yani nevresimi de bu şekilde. Bu da gerçekten çok hoş. Çok beğendiğim bir renk zaten gri. Yatak odamızda beyaz olduğu için çok güzel yakışacak. Oha, ben bunu nasıl açacağım be? Bu da tabak takımı olduğu için bunu bayağı güzel emniyetli, emniyetli bir şekilde paketlemişler ama böyle apar topar paketlenmiş. Şuna bakın.
Kırık çıkmasın da şunu aç bakalım, merak et.
Bunu da Mudo'dan aldım. Mudo'nun pasta takımı.
Ne takımı?
Pasta. Pasta tabağı takımı ama her şekilde kullanabilir. Şimdi siz de aşık olacaksınız benim gibi.
Çok tatlı değil mi? Benim evimin renkleri bu tonlar üzerine genelde ve bu tabaklara çok yakışacak benim masama, dekorasyonuma, sunumlarıma. Yalnız bir tık küçük gibi, yirmi bir santimdi ama en büyüğü buydu. İdeal.
E, pasta demiyor musun? Pasta ne yapacaksın zaten?
Hani bir büyük daha olsaydı normal hani servis takımında, ama bu kahvaltıda kullanılır bence.
Yemek tabağı yapardım diyoruz. Kullanılır.
Her şeyde kullanılır. Güzel değil mi? Bunlardan altı altı on iki tane aldım.
Tamam.
Ve pakete bakıyorum, son ürün bitti. Siz de rahatlayabilirsiniz artık, sen de rahatlayabilirsin.
Ben ay sonu rahatlayacağım inşallah bakalım.
<laughs> Ve yine en sevdiğim battaniyem. Of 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 of. yüz seksene iki yüz yirmi santim. Bu da tam bir kış battaniyesi. Şunun rengine bakar mısınız?
Zaten yaz battaniyesi saçma olur.
<laughs> Harika bir rengi var. Harika bir dokusu var. Şöyle ince ama e, kalın yünlü polarımsı bir battaniye. Bunu da çok <laughs> beğenerek aldım. Bu da yine Mudo'nun ürünü. O zaman bana hayırlı uğurlu olsun. Güzel ve mutlu günlerde kullanalım. Umarım beğenmişsinizdir aldığım ürünleri. Size de faydası olmuştur. O zaman e, videomuzu ne yapalım, bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha, bu arada videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza bir sonraki videolar için de haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.